Arkadaşlar drama yapmayın. Drama yapacak hiçbir durum yok. Merhaba, herkese merhaba. Ben Sude Nisa Kantarcı. Tehran Tıp Bilimleri Üniversitesi ikinci sınıf son dönem öğrencisiyim. Bu olaylardan dolayı, son zamanlarda yaşanan İsrail-İran arasındaki olaylardan dolayı evet okullarımız tatil oldu. Ve ülkemize dönmek aslında bizim için de biraz tatil gibi oldu. Ben e, açıkçası bu olaylara ilk baştan şahitlik ettim. Yani tüm Türkler kalkmadan benim evimin yakınlarında sesler gelmeye başladı. Ama kesinlikle öyle e, can havliyle ya da bir e, korkuyla kendimi germedim. Kesinlikle germedim. Çünkü biliyorum ki Tehran'ın, İran'ın hava savunma sistemleri çok güçlü. Ayrıca e, daha sonrasından gittik arkadaşımın evine. Orada oturduk, kahveler içtik, filmler izledik. Yani öyle bir korku anı, panik anı, sokaklar bombalanıyor ya da herhangi bir tehlikeli durumla karşılaşmadım. Zaten beni takip edenler bilir ki ben canlı yayın da açtım. Gayet canlı yayının karşısında açıp bir çay içme fırsatım olduysa sokaklara çıkma fırsatım da oldu. Sokaklara çıkıp dondurma yedim. Mesela dondurma yedik, arkadaşlarımızla dışarı çıktık, yemek yedik. Savaşın başladığının ikinci ya da üçüncü gününden bahsediyorum bunu. Bazı iddialar var, evet. Ama bu iddiaların aslı yok. Bunu söyleyeyim. Neymiş? Yurtlar bombalanmış. Neymiş? Sokaklar bombalanmış. Neymiş? Ee, kimse kolay kolay gidememiş ülkesine. Hayır. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Ben savaşın üçüncü günü, üçüncü günü akşam mıydı? Akşam, evet. Akşam saat onda biletimi ayırttım. Her zaman kullandığım otobüs firmasından düzgün bir fiyata, normal bir fiyata dört yüz yirmi tümene ayırttım. dört yüz yirmi tümen yani iki yüz on liraya denk geliyor şu an. Öyle fahiş bir fiyatla kesinlikle karşılaşmadım. Yerimi ayırttım. Daha sonrasında evimi temizlettim. Evimi temizlediler. Güzelce e, her şeyimi yerli yerine koydum. Rahatça valizimi hazırladım ve yola çıktım. Yolda da kesinlikle öyle bir trafik, ondan sonra ne bileyim yoğunluk yoktu. Hatta insanlar e, kutlama yapıyordu. Nasıl bir kutlama yapıyorlardı? Kadir'den dolayı bir kutlama vardı. Onu yapıyorlardı. Biraz kalabalıktı. Zaten etrafta da bayraklar asılıydı. Oradan görebilirsiniz. Bunu İran kültürünü tanımayan insanlar şöyle yorumlayabilir. İnsanlar panik halinde, insanlar sokakta ya da insanlar e, feryargan halinde. Yani böyle kötü durumda olduklarını düşünebilirler. Ama kesinlikle öyle bir şey yok. Daha sonrasında da valizimle birlikte e, taksi esnaf tuttum. Esnaflar da, da çalışıyordu. İran'ın uygulaması, taksi uygulaması. O da çalışıyordu. Otobüs firmaları da hala çalışıyordu. Şehir otobüsleri de hala çalışıyordu. Ve hayat akışındaydı. Normal bir şekilde Azadi Meydanı'ndan Azadi Terminaline gittim. Ve biletimi aldığım yerden otobüsüme binip rahatlıkla geldim. Yani her zamanki nasıl bir rahatlıksa o zaman da öyle bir rahatlık oldu.
Sınırı da şöyle söyleyeyim. Sınır o kadar boştu ki ben hatta biraz içinde gezdim. Çünkü Ağrı sınırını paylaşan oluyorlar. Bakın Ağrı Gürbulak sınırından çok paylaşım yapılıyor. Orası her zaman kalabalık. İnsan girişi çıkışı çok fazla. Ve çok e, düzensiz bir sistemi var açıkçası oranın. Ama Van sınırını her zaman gelin geçin normaldir. Şu anda da normalde. Emin olun bayramda daha çok kalabalıktı o sınır. Ben içerisinde gezdim biraz. O içerisinde mağazalar var. Onları gezdim. Yani çok erken çıktım çünkü. Normal bir zamanda bayramda benim en az orada bir saat iki saat beklemem gerekiyordu. Ama öyle bir bekleme süresiyle de karşılaşmadım. Rahatça evime, rahatça Türkiye'ye geri döndüm. Arkadaşlar drama yapmayın. Drama yapacak hiçbir durum yok. Ben biliyorum neden drama yapıldığını ama böyle bir şeye emin olun kimse izin vermeyecek. Yalan haber düzgün haber değildir. İnsanları yanıltmayın.